Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük borcamda yaptığım yumuşacık kekiyle ve üstündeki nefis el yapımı çikolata sosuyla harika bir pasta oldu. Çok lezzetli ve pratik arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. Evet, hemen tarife geçiyorum. Oda ısısına dört adet large yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve bunu güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönüp köpük köpük olana kadar çırptım. Evet, istediğim kıvam böyle. Üzerine yarım su bardağı ılık su koyuyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Bu şekerin daha iyi erimesini ve köpük köpük olmasını sağlıyor. Evet, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Klasik e, su bardağı kullandım arkadaşlar. Hep aynı bardak, bardakları kullanıyorum. Evet, tekrar çırptım. Yine eleyerek iki yemek kaşığı kakao atıyorum. Elekten geçiriyorum bunları. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya atıyorum. Ve bir buçuk su bardağı un atıyorum. Hepsini eliyorum. Mikserle bir karıştırıyorum ve spatula ile devam ediyorum. Kıvamına şöyle bir bakıyorum. Aslında olmuş. Ama ben şöyle azıcık un daha ilave etmek istiyorum. Bir yemek kaşığı kadar onu da eledim. Bir buçuk su bardağı un artı üzerine bir yemek kaşığı un daha ilave ettim arkadaşlar. Evet, son kıvamı böyle. Kek harcımız hazır. Bardağın dibine kalan sıvı yağla büyük dik, dikdörtgen borcamı yağlıyorum ve kek harcımızı üzerine boşaltıyorum. Evet, harcı tepsiyi şöyle bir sallıyorum. Her yerine eşit yayılsın diye ve önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi beş dakika kadar pişiriyorum arkadaşlar. Fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Evet, kekim çok güzel pişti. Yeterince de kabardı. Yumuşacık oldu bakın.
Çöp şişle üzerinden şöyle geçiriyorum, delikler açıyorum. Ve bir su bardağı sütle keki ıslatıyorum. Fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca sütle ıslattım arkadaşlar. Şimdi çikolatalı sosunu yapıyorum. Tencereye iki buçuk su bardağı sütü alıyorum. Ve üç yemek kaşığı toz şekeri ilave ediyorum üzerine. bir yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Böyle tepeleme değildi kaşık. Ve bir buçuk yemek kaşığı da kakao ilave ediyorum. Yarım yemek kaşığı da tereyağı atıyorum. Tuzsuz tereyağı kullandım. Evet, çikolata sosumuzu şöyle bir karıştırıp ocakta pişmeye bırakıyoruz. Tabii ki öyle bırakmıyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Yoksa dibini tutar. Evet, karıştırarak koyulaşana kadar, göz göz olana kadar pişirdim. Şimdi ocaktan alıyorum. Şöyle tek elimin avucuyla yarım çay bardağına yakın diyelim. Damla çikolatasını atıyorum ve karıştırarak çikolatayı eritiyorum. Damla çikolata yoksa yarım paket normal bitter çikolata ya da sütlü çikolata da olur. Evet, çikolatalı sosumuz hazır. Kıvamı da böyle. Böyle hafif akışkan bir kıvamı var. Ama bu soğuyunca koyulaşıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, yemesi çok güzel oluyor. Evet. Çikolatalı e, sosu ben kekin üzerine döküyorum. Evet, şimdi bunları soğumaya bırakıyorum. Balkonda bir iki saat bekledi. Ee, iyice soğudu. Bakın akmıyor. Hiçbir şekilde akmıyor sosumuz gördüğünüz gibi. Şimdi kesebilirim. Kısa sürede yapılabilen çok güzel bir tarif arkadaşlar. Hele evde çikolata seven çocuklar da varsa gerçekten kapış kapış gidiyor. Evet, pastamızı dilimledim. Şimdi süsleyelim biraz.
Evet, şimdi servis ediyorum. Gördüğünüz gibi şahane oldu her şeyiyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.